Eski İstanbul'un merkezini 470 yıl önce yeşil bir sütunla işaretledi. İstanbul'un Fatih ilçesindeki sütun yıllar içinde hasar gördü. Konuyu gündeme taşıyan arkeologlar sütunun acilen koruma altına alınmasını istiyor.
Kanuni Sultan Süleyman istedi, Mimar Sinan da İstanbul'un tam orta noktasını buldu. Rivayete göre Şehzade Mehmet Camii buraya yaptırıldı.
Kanuni Sultan Süleyman kendi için, hatta bazı kaynaklarda oğlu için vefat eden bir cami, külliye yaptırmaya başlıyor. Bu noktanın çok özel olmasını istiyor Kanuni Sultan Süleyman. Mimar Sinan'dan öyle bir nokta seçmesini istiyor ki İstanbul'un tam orta noktası olsun.
Mimar Sinan bu özel noktayı kendi yöntemleriyle buldu. İşaretlemek içinse yekpare bir yeşil sütun koydu. İşte bu sütunu 470 yıl sonra gündeme taşıyan arkeologlardan koruma talebi geldi.
İstanbul'un, Türkiye'nin dünyada en meşhur markanından birisi olması gerekirken şu anda çok kötü durumda. Yani herkes yanından geçiyor, hiç kimse bu noktanın öneminin farkında değil. Hatta bir kısmı toprağın altına, betonun altına gömülmüş durumda. Buranın acilen kurtarılması lazım.
Yeşil sütunun hikayesini destekleyen tek yazılı kaynaksa Evliya Çelebi'nin Seyahatnamesi.